Merhaba arkadaşlar. Bugün de Marmara Üniversitesi iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı ders kaydı nasıl yapılır onu göstermeye başlayalım. İlk yapmamız gereken şey ekranda gördüğünüz b y s nokta marmara nokta edu nokta t r'ye giriş yapmak. İstiyorsanız direkt B Y S Marmara yazarak Google'dan ulaşabilirsiniz. Bu şekilde bir giriş ekranı karşımıza çıkacaktır. Daha önce kullanıcı adı ve şifreniz yoksa buradan önce ilk şifremi oluştur butonuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra karşımıza iki numaralı paneldeki ekran karşımıza çıkacak. Kullanıcı türü olarak öğrenciyi seçiyoruz. T C kimlik numaramızı, baba adımızı, doğum tarihimizi yazdıktan sonra şifremizi oluşturabiliriz arkadaşlar. Daha sonra önemli birkaç adımı söyleyeceğim. Burada ders kayıt dönemleri on beş Eylül iki bin yirmi beş Pazartesi günü başlıyor. yirmi Eylül iki bin yirmi beş Cumartesi de arkadaşlar bitiyor. Burada bir şemamız var. Bu şema uygun olarak yapmanız gerekiyor. Ders kayıt döneminde ders seçmeyen öğrenciler ders ekleme çıkarma işlemini yapamaz. Ders ekleme çıkarma işlemleri de altı Ekim iki bin yirmi beş on Ekim iki bin yirmi beş tarihleri arasında. Ee, Marmara Üniversitesi ikinci öğretim ve uzaktan öğretimler öğrenim harcını yatırmak zorunda. Onun için buradan bu şemadan devam edecekler. Yani sekiz ile yirmi Eylül tarihleri arasında Halk Bankası şubelerinden öğrenci numarası ile harcını yatırmaları gerekiyor. Yine öğretim türünüz birinci öğretimse, yani normal öğretimse ya örgünse yani buradan program süresi içinde olup olmadığınızı takip edeceksiniz. B Y S Marmara nokta edu nokta t r adresine giriş yapıyorsunuz. Kullanıcı adı ve şifreniz var mı diye soruyor. İlk şifrenizi oluşturuyorsunuz. Bunu zaten az önce anlattık. Sonra kullanıcı adı ve şifrenize giriş yaptığınızda e-posta doğrulama ekranı karşımıza gelecek. Bu ekranda güncel e-posta adresinizi cep telefonu numaranızı yazarak gönder butonuna tıkladığınızda e-postanıza bir aktivasyon maili gönderecektir. Size gelen e-postadaki aktivasyon linkini tıklayarak hesabınızı aktifleştirebilirsiniz. Kullanıcı adı ve şifre bilginizi girerek işleme devam edebilirsiniz. Girdikten sonra Yapmanız gerekenler ise sol taraftaki menüden kayıt yenileme, ders seçme işlemlerini seçiyoruz. Buradan açılan dersler sekmesinde ders seçimlerimizi yapıyoruz. Seçilenleri ekleye tıklıyoruz. Seçilen dersleri sekmesinden danışman onayına gönder tıklıyoruz. Burada derslerin çakışmaması gerekiyor. Dersin saatlerini özellikle seçtiğiniz seç, seçmeli derslerin mutlaka kontrolünü yapacaksınız. Seçtiğiniz derslerin danış, danışman tarafından da diğer O B S'lerde olduğu gibi Marmara'daki sistemde de onaylanması gerekiyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey derslerinizin tümünün onaylanmış olup olmaması. Eğer derslerinde değişiklik yapmak istiyorsanız dersi bırak deyip yeni bir ders alabilirsiniz. Kaydınızı kesinleştirmek için danışmanınızı V Y S üzerinden mesaj göndermeniz gerekiyor. Danışmanınızın kaydınızı kesinleştirmesi ile de ders kayıt sürecinizi tamamlamış oluyorsunuz. Elimizde sisteme giriş görüntüleri olmadığı için akış şeması üzerinden anlatmaya çalıştık. Zaten zor bir işlem değil. Ee, kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım. Videolara destek olursanız seviniriz. Diğer videolar için de ekrandaki bağlantılara tıklayarak ulaşabilirsiniz. Üniversite ile ilgili bilgiler ve diğer duyurularda yine üniversitenin siteleri üzerinden ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde ders programlarında da yine sistem üzerinden ulaşmanız mümkün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.